Merhaba sevgili balıklar ve yükselen balıklar, gözünüz aydın. 14-15 Şubat'tan itibaren Satürn nihayet balık burcundan çıkıyor Neptün'le beraber. Bu da sizin son 14-16 yıldır Neptün sayesinde böyle kafanızdaki o 1 milyonluk ya da ilişkilerinizle ilgili belirsizlik halinin nihayet raya oturması anlamına gelecek. Belki ama belki Neptün'ün sizden gittiğine üzülebilirsiniz. Çünkü Neptün'ü zaten çok özdeş bir dünyanız olduğu için Neptün'ün size vermiş olduğu ruhsal zenginlik sizi çok aslında doyuruyor ve dolduruyor olabilir. Fakat Neptün'ün ikinci evinize geçmesiyle sizin aslında bambaşka kaynaklardan da beslenebilir olduğunuzu görmeniz gerekecek. Şimdi teknik olarak Satürn'ün para evine girmesi çok keyifli bir şey değildir balıklar için. Özellikle Satürn ve Neptün'ün ikinci evinizde olan yolculuğu Satürn 2,5 yıl boyunca sürüyor. İşte Neptün zaten 16 yıl boyunca sürüyor. Para kazanma kaynaklarınızı değiştireceğiniz, hatta bazı balıklar için de miras gibi konuların gündeme geleceği ve miras gibi konularla beraber kendi kaynaklarını birleştirerek kendinize yeni bir dünya, yeni bir yaşam alanı yaratmanızı sağlayacak olan bir takım durumlar olacaktır. Bunun temelleri 2026'da atılabilir. Fakat henüz bunları elinize somut bir şekilde alamayabilirsiniz. Özellikle ikinci evden Neptün geçirmek <laughs> çok da zorlu bir yolculuktur. Buradaki Neptün'ü şu şekilde anlamanızı istiyorum. Şimdiye kadar para kazandığınız kaynaklarla ilgili kaynak değişimi yapmanız gerekiyor. Fakat bu kaynak değişiminin ne olduğuna dair bir bilginiz yoksa ya da bir hissiyatınız gelişmemişse şimdiye kadar, bundan sonrası için size yeni vizyonlar gelecek. Şimdi mesela daha önce diyelim ev hanımıydınız, çalışmaya başlamak zorunda kalacaksınız ya da zaten önceden çalışıyordunuz, şimdi ev hanımlığına dönüş yapacaksınız. Ama bu sizin parayla olan ilişkinizin kesileceği anlamına gelmiyor. Sadece kaynak çeşitliliği ve değişimi yapacağınız anlamına geliyor. Ve aynı zamanda farklı kaynaklardan da yeni maddi kazançlar üretebilme potansiyeliniz artacaktır. Çünkü Neptün'ün ikinci evde olması sizin ruhsal ve spiritüel anlamdaki yeteneklerinizi de ön plana çıkartacak. Zaten balık burcu bu tarz konularda çok yetenekli bir burç ve belki de bunlardan nihayet doğru düzgün para kazanır hale gelebileceksiniz. Satürn de burada size miras gelirleri veya işte nafakalar veya vergi gelirleri şeklinde bir kaynak yaratarak sizi daha istikrarlı bir kazanç noktasına getirmeye çalışıyor. Bu önümüzdeki 2,5 yılın senaryosu ama nihayetinde bunlarla ilgili adımların da bu seneden itibaren atıldığına tanık olabilirsiniz. Uranüs'e bakalım. Uranüs 4. evinize geliyor. Arkadaşlar bir kere yer değiştirmeye hazır olun ama 7 yıllık bir döngüden bahsediyoruz. Bu 7 yıllık döngü içerisinde birçok şey hayatınızı değiştirebilir ve bunlar çok olumlu şekillerde olabilir. Nedir bunlar diye soracak olursanız mesela aldığınız bir mirasla kendi kaynaklarınızı birleştirerek Daha hayalinizdeki ve idealinizdeki bir yere taşınabilirsiniz. Bazı balık burçları yurt dışına gidebilir ve yurt dışında eğitim kariyerlerine devam ederken ya da mesleki hayatlarına devam ederken oralarda yaşayabilirler. Uranüs eğer 4. eviniz içerisindeyse hayatınızın içinde sürekli olarak bir göçebe şekli de olma durumu söz konusu olabiliyor ve bu 7 yıllık bir süreç. Dolayısıyla farklı farklı ülkelerde, farklı farklı şehirlerde farklı hayatlar sizi bekliyor aslında. Şimdi teknik olarak baktığınızda bu çok yorucu ve yıpratıcı gelebilir ama en basitinden şöyle değerlendirmenizi istiyorum. Dördüncü evde Uranüs'ü ağırlamak arkadaşlar hayatı köklerine ve derinlemesine değişecek ve yeni kökler inşa etmenizi sağlayacak dönemlere giriyor olduğunuzu gösterir. Bu noktada Satürn'ün Koç burcunda ve ikizlerle olan o hava ateş elementi uyumu size aslında bunu yapabilecek imkanları da sunuyor. Yani imkansızlıklar ve yokluklar içerisinde değil, tam tersi imkanlar, koşullar dahili içerisinde yapabileceğiniz değişimlerden sonu memnun ve mutlu olacağınız noktalara doğru kendinizi taşıyacaksınız. Bu da tabii ki hani bir hareketli bir süreç. Tabii ki bunun yorgunlukları da olacaktır ve fakat aynı zamanda ödülleri de olacaktır. Bunu unutmayın. Mars'a gelelim. Mars haritanızın 11. evinden başlıyor ve 7. evinize kadar bir yolculukta bulunuyor. Bu demektir ki çok ciddi elemeler yapacaksınız. Hayatınızdaki insanları eleyeceksiniz ve elemek zorunda kalacaksınız. Çünkü farkında olmanız gereken temel konulardan bir tanesi, hele ki Neptün bir sizden gittikten sonra bunu daha da ayılabilirsiniz. Birçok insanın size sülük gibi yapıştığı. Çünkü farkında olmadan yine Neptün sayesinde onları çok uzun zaman enerji alanıyla beslemiş olduğunuzu fark edeceksiniz. Yani sizin enerji alanınıza yapışan birçok varlıktan kurtulmak zorundasınız ve sistem sizi onlardan, hatta belki size acı verici gelse bile kurtaracak. Aslında burada çok büyük bir nimet var. Çünkü onlardan özgürleşmedikçe, enerjinizi başkaları emdikçe daha doğrusu kendinize hayrınızın olmadığı bir hayatın içerisinde yaşamaya mahkum ediliyordunuz ya da öyle bir planda kalıyordunuz. Ama şimdiden sonra yani 2026'da özellikle Mars'ın Oğlak, Kova ve Balık yolculuğu özellikle ilk 6 ay içerisinde ciddi anlamda hayatınızda bir eleksiyon durumu söz konusu olacak. İnsanlar size dışarıdan bakıldığı zaman sanki böyle ihanetmiş gibi, arkanızdan iş çeviriyormuş gibi gelebilir ama aslında kendilerini sizden özgürleştiriyorlar. Yani onlardan kurtuluyorsunuz. Önce bunu anlamanız lazım. Bu şu demek de olabilir. Ya ben o insana çok emek vermiştim gibi gibi arkasından çok üzülebileceğiniz, hani dramatize edebileceğiniz, travmatize edilebileceğiniz olaylarınız olabilir. Fakat burada bunları bir özgürleşme temposu olarak almanızı istiyorum. Çünkü Kuzey düğüm de Kova'ya ve 12. evinize gidiyor. Özellikle Temmuz ayından itibaren Kuzey düğüm Kova'ya gittiği andan itibaren bilinçaltınızda artık zaten özgürleşmek isteyeceksiniz. Daha fazla insanların yükünü taşımak istemeyeceksiniz. Hiç kimseye gereksiz anlamda çaba ve emek sarf etmek istemeyeceksiniz. Çünkü bunların karşılığını alamamış olmaktan dolayı bilinçaltınız zaten tepkisini gösterecek. Jüpiter'in 6. eve giriyor olması teknik olarak size günlük hayatınızın çok civcivli olacağı bir takım durumlar. Yani çok yoğun bir sosyal ilişkiler içerisinde iş hayatı, yeni bir iş hayatına girebilirsiniz. Yeni bir gündeminiz olabilir. Sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerekir. Özellikle karaciğer, böbrekler ve denge sistemi, ayaklarla da bağlantılı tabii ki dikkat etmeniz gereken konularda. Jüpiter burada olabilecek sağlık sorunlarını da işaret edebiliyor. Kendinize dikkat etmeniz için bile ya da bu kendinizle ilgilenirken çevrenizde kimsenin olmaması bile sizi çok ciddi sıkıntıya sokacaktır. Dolayısıyla bu ayıklamaları yapmak zorunda kalacaksınız. İşin ilginç tarafı Merkür hemen yılın başında Şubat ayında, ki bu sene sadece su burçlarında retro yapacak olan bir Merkür var. Balık, Yengeç ve Akrep'te Haziran ve Ekim ayları olmak üzere 3 tane retro yapıyor. Bu da sizin duygusal anlamdaki çalkantılarınızda biraz kendimi düşünmem lazım, biraz kendimi geri çekmem lazım, biraz konuları sadece kendi noktamda değerlendirmem lazım planını açığa çıkartacaktır. O yüzden Merkür retroların da sizin için çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yıl içerisindeki en büyük ama en büyük desteği de arkadaşlar aslında Satürn'den alacaksınız. Satürn ikinci evinize girdiği andan itibaren size 8. ev kaynakları konusunda güzel desteklerini sunacak ama size yepyeni bir iş hayatı kuracak. Kendi ekmeğinizi bugün azıcık aşım ağrısız başım noktasında kazanan hale geleceksiniz Allah'ın izniyle. Balıklar için muhteşem bir 2026 diyemiyorum ama kötünün iyisi diyorum ve daha da iyi olabilmesi sizin sizden beslenen insanlarla ne kadar sağlıklı sınırlar ve mesafeler koyabildiğinize bağlı olacak. Bir de sağlığınıza dikkat edin sevgili balıklar. Mutlu bir yıl sizin olsun.